Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki iki tane paketimiz çıktı. Biri Homage Kit, biri Party Kit. Şimdi Homage Kit'e hemen buradan bir ön inceleme yapalım. Neler görüyoruz? Sadece kıyafet görüyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şöyle çok renkli kıyafetler var. Böyle hani işte partiye giderken giyinebileceği takılar falan var. Ayakkabılar var. Yani ne bileyim hani pek beni açmadı bu şey, bu kit. Paket diyesim geliyor hep. Yani böyle bir stuff pack ya da bir game pack'miş gibi. Bu kit beni açmadı. Buna şimdi 170 lira vermek istemiyorum. 5 dolar sanırım o civarlarda bir şey yapıyor. 170 lira falan. Çünkü kredi kartıyla alınca komisyonu momisyonu hani 160 küsürlerde olacak. 170 diyorum o yüzden. Fakat ama şu parti kitine baktığımızda eşya, tabii ki eşya. Ben fazla CC kullanmadığım için eşya şeyleri, kitleri beni cezbediyor açıkçası. Ve en çok cezbeden de bu disco topu gördüğünüz gibi. Bakın şurada beyaz. Etrafta böyle bir hani görsel şölen oluşturuyor mu? Çok merak ediyorum. O yüzden şimdi biz bu paketi alalım ve içeriğine bakalım. Evet arkadaşlar, paketimizi satın aldık. Gördüğünüz gibi Welcome to the Sims Party Kit diyor. Evet, şimdi girelim bakalım şöyle ne varmış ne yokmuş. Bir bakalım. Tabii ki kaldığımız bir yerden devam etmiyorum. Şöyle ben bir load game diyeyim, bakayım nelerim var nelerim yok. Oradan bir aile açayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, öyle bir ev seçtim ki yani nasıl? Bunu kim dayadı döşedi böyle ya bu evi? O da çok güzel dayanıp döşenmiş. Ben mi yaptım yoksa da hatırlamıyorum. Böyle şeyler yapmam ben ama bu Selena'yı nereden tanıyor bu sim? Ve bu öyle bir klasörmüş ki şöyle söyleyeyim size. Benim bu kanalımı ilk açtığım zamanlarda Trucker Sims diye böyle hani Euro Truck'la birlikte şey yaptım. Euro Truck mı yoksa American Truck'la mı birlikte mi ne, ikisini karma yaptığım bir dizi vardı. O aileyi gördüm. Oasis şeyde, Spring'de. Çok kötü oldum. 3-4 yıl geçti sanırım. 3 yıl geçti. Rahat bir 3 yıl geçti de 4. yılı var mı bilmiyorum. Çok duygulandım. Neyse, şimdi o duyguları bir kenara bırakıyorum. Biraz evimiz karanlık ama aydınlatacağız. Şöyle simimiz şurada dursun. Hemen giriyorum bu ilk moda. Bir girsin.
Evet, hadi bakalım. Heh, tamam. Şimdi burada zaten bir oda gösteriyor bana. Şurada gördüğünüz gibi dayanmış döşenmiş. Bence tüm eşyaların olduğu bir oda gibi duruyor bu. Bunu mu alsaydık acaba, şöyle şuraya bağlasak? Ama bunlardan da diyecek ki bunlardan kurtul diyecek o zaman. Kurtulalım. Niye kurtulamayacak mıyız? Al işte kurtuldum, oldu bitti maşallah. Farklı renkleri var. Siyah, krem ama en güzeli pembe. Hemen bakayım, paramız da yeterli. Buy room diyorum. Kapısı nerede kaldı? Kapısı var mı? Var. Evet, o zaman odayı şöyle bir çevirmem lazım. Onlar gitsin. Önemli değil. Bakayım, kurduk. Tamam. Evet, odayı aldık arkadaşlar. Şöyle bütün şeyleri burada görebilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle bir duvarları kaldırayım. Evet, gelsin bakalım şimdi. Simimizi ben bir alayım. Şöyle, evet. Disko topumuz dönüyor. Gel bakalım şöyle bir. Sen biraz gerginsin. Hayrola. Yani hayrola derler adama. Biz seni mutlu etmesini biliriz. Sis mi? Sis mi görüyorum? Bundan mı geliyor o? Turn on diyor. Turn off diyeyim. This light. Bir takıldı, bir şey takıldı orada. Sistemi gitti acaba? O makineyi kapamamla galiba sis gitti arkadaşlar. Şimdi o zaman buna bir turn on diyorum. This light diyorum. Bakıyorum. Evet, bakın sis yayılmaya başladı. Aynı zamanda sis de yayıyor. Mükemmel bir şey. Peki bunun color'unu değiştirsem, sadece bu şeyde şöyle mor yapsam, yeşil yapsam, turuncu. Ha. Pek bir sisimiz yine sabit bir sis gibi. Bu ne işe yarıyor? Turn on diyorum. Aa, o da böyle ışık yayıyor. Peki onda var mı böyle farklı, hani watch deme var. Böyle bir etkileşime geçiyoruz. Hoşuna gitti. Bu toplarda var mı? Bu topları da çok güzel yapmışlar. Işık saçıyor. Bu palyaçomuz vardı zaten. Şunlar ses tabi. Bu muhtemelen yeni geldi. Burada Watch TV deyince acaba bu şey olacak mı arkasındaki? Bunu tamam, bunu incelememize gerek yok. Şu arkasındaki ışıklar değişiyor mu? Hani oluyor ya böyle görüntüyle efektif bir şekilde renkleniyor falan. Ama yok, alakası yok. Sadece öyle yapmışlar. Bu balonlarda var mı bir şey? Var. Bakın mesela bu sarı ışıkları şey yapabiliyoruz.
Demek ki renk değiştirebiliyoruz. This light diyeyim. Aa, çok güzel. Neon ışık tarzında bunu değiştirebiliyoruz. Açıklığı, koyuluğu. Oo, iyice karardı falan böyle. Çok güzel. Etrafına da mor ışık yayıyor. Sarı ışık yaydı. Senin rengin değişiyor mesela this light dediğimizde. Aa evet, değişiyor. Mavi, mor, pembe tonları hep aynı gibi. Turuncu da fark yaratıyor. Sarı pek seçemiyoruz. Yeşillenmiyor gibi. Burada ne var? Beyaz. Hani beyazın nerede senin, böyle gördük videolarda bembeyazın. Acaba biz şeyde mi seçeceğiz onu hani? Menüde mi bakacağız. Bunda bir etkileşim var mı? Bunda da yine duvara yansıtma ışık şeklinde yapmışlar böyle. Bu panoda bir şey yok, hareket yok. Bu kelebekte hareket yok. Bu yeni galiba. Ha, barmış bu. Barmış, tamam. Bu yeni mi bilmiyorum. Burada bir hareket var mı, yok. Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda da bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi odamız bu şekilde. Bu da yeni galiba. Bunun da bir rengini değiştireyim. Madem şey yaptın. Al bak. Daha böyle odaya yakışmadı mı bu renk tonu şu an? Bence yakıştı. Şu ses efektine bayıldım. Tamam. Bu böyleymiş arkadaşlar. O zaman şu duvarımızda bu parçaları bir de tek tek deneyelim istiyorum. Şöyle zaten buradaki camları şey yaptık. Silelim. Sonra bu evi şey yaparız yine. Eski haline getiririm. Şimdi ben şunu seçeceğim. Evet, işte burada gördüğümüz gibi tüm objeler. Masa buydu arkadaşlar. Hemen şöyle renklerine bakalım. İşte he, bakalım bir dakika. Keşke bir lambayı alayım tepeye de bize şey olsun, şöyle renk olsun. Şöyle iki tane koyayım ki renklerimizi daha iyi seçelim. Böyle işte kahverengi bacaklı pembemsi bir örtü. Yine böyle değişik renkler. Şöyle bakın, yeşilin canlılığı ne kadar güzel. Tam böyle parti organize etmek için. Şu da beyaz siyah, daha sade. Bu da tam tersi, siyah örtü üzerine. Ama canlı renklerde turuncu kullanılabilir. Burada işte üzerine bakın koymak için bir stand yapmışlar. Bunun da muhtemelen renkleri vardır. Tabii ki mesela turuncunun üzerine yeşil koyabiliriz. Canlı dursun. Bu ne? Bu neymiş bu? Ha, dance floor'muş. Şeffaf bir dans pisti. İstersek bunu farklı işte zeminlerle içini renklendirebilirsiniz demeye getirmişler bunu. Bu dans pistinin. O yüzden dans pistini şimdi es geçiyorum. Burada barımız var. Barımızı böyle koymuş.
O içi gözükecek şekilde. Bunun ne renkleri var? Bunlar genelde hep böyle ahşaba yoğunlaşmış. Mesela turuncu masa koyduruyorsun ama turuncuya en yakın bunu kullanabilirsin mi diyorsun bize gibi geldi şu an. Evet, mesela böyle bir duvara işte müzikle alakalı bir şey açtık. İşte mesela bakın burada hediyeler var, balonlar var, gözlükler var. Görüntülerde doğum günü olabilir. Yıldızlı işte bir şey, hani bir film gecesi gibi, kalpli sevgililer günü gibi. Mesela turuncuya yatkın hiçbir şey yok. Şunu kullanabiliriz gibime geliyor. Bu panoda da işte mesela pano, mesela işte birthday, yani hani anladın mı? Bakayım başka kalpli malpli temel, işte mesela bu sinema gecesi yapıyoruz. Sinema partisi vereceğiz. Böyle işte hani bu temayı kullanabiliriz, yaldızlı şeyler. Böyle müzik gecesi yapacağız mesela, diyelim ki hani 80'ler 90'lar mesela kaset koyulmuş. Böyle kelebek, hani doğum günü teması gibi falan. Ama bak mesela kalpli şey vardı şurada. Buna uygun burada bir tema göremedim ben. Bu balonlu olmuş. Buraya da mesela kalpli yapsaymışlar sevgililer günü kutlanabilirmiş diye düşünüyorum. Bu ne açıkçası bunu? Ha, yukarıda mesela bakın o odaya koymamışlar o olayı. Böyle yukarıda böyle çardak gibi. Bunların da muhtemelen renkleri var. Değil mi? Bak pembemsi, beyaz, mavi. İşte yani beyaz mavi derken açık mavi, koyu mavi. Koyu pembe, açık mavi. Yeşiller de öyle. Ha, bu da güzel. Açık alanda mesela, değil mi? Böyle buralara tahtaları yani çizeriz. İkinci kata zemin gibi. Bunları da altına böyle geçiriveririz. Hatta böyle sarmaşıklarla da süslendirip verebiliriz yani. Eminim ki çok güzel builder arkadaşlar. Bunlarla yine harikalar yaratacaklardır. Kullanırlar çünkü onlar. Ben pek o kadar şey yaratamıyorum. Yerlere konfeti saçılmış değil mi? Aynen konfeti. İşte geçen geceden kalan konfetiler diyor. About last night falan. Bunların da yine renkleri vardır kesin. İşte böyle bakın kırmızılı şeyli falan. Yani kalpli bak mesela bunlar. Bunlar nokta, yıldızlar. Yine yıldızlar, kalpler. Güzel kare kare kesilmiş şeyler. Evet, renklendirmeler güzel yani. Turuncuyla alakalı işte bunlar olabilir. Ben yine şunu şeye çevirmek istiyorum şunları. Şöyle. Heh. Bizim de bir konseptimiz olsun yani, değil mi? Buraya konsept yapıyorum şu an. Ben de. Balonlarımız evet mesela bak şimdi şunu şöyle bir koyalım. Balonların da renkleri var. Onlar da yine Allah'tan hep aynı bütünlükte renkler. Bakın mavi ise mavi, kırmızı ise kırmızı, yeşil ise yeşil, işte siyah, beyaz falan filan. Yani ne renk tutturursak o rengi şey yapabiliyoruz bakın. Yani böyle oluşturabiliyoruz. O yönünü sevdim. O yönü hoş. Mesela sarı kullandım. Bunu sarı tırak yapamadım da siyah yaptım gibi.
Artık ben de böyle yapabilirim. Burada da yine işte duvara asılacak şeyler var. Burada da mesela yaldızlı bir bu pano da güzel aslında, böyle şey gibi, hani disco ışığının vurmuş yansımış hali gibi. Bunlar da yine böyle ne derler, gramofon kağıdı mıydı? Ne kağıdıydı o? Grafon. Öyle miydi? Neydi? Hani onlardan yapılmış süsler gibi bir şey herhalde. Artık bilemiyorum. İşte bu yanıp yanıp sönseydi aslında duvarda çok güzel olurdu. Hani böyle bir animasyon katılsaydı bunlar böyle değişik. Güzel olurdu gibi mi geliyor? Şey yapar. Bu ışık herhalde. Böyle aşağıya doğru bir huzmesi var. Bunun da yine renkleri mevcut gibi mi geliyor? İşte böyle beyazı, mavisi, kırmızısı, iki renklileri de mevcut. Yeşillerde ve morlarda. Bize yakışacak bir renk bulamadım şu an sarının dışında. Yani şunu koyduğumuzda böyle evet ışık vurmuş aşağıya doğru. Bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Bunun arkasındaki ürünü böyle gölgeli gösteriyorsa pek içime sinmedi gibi sanki. Bu ne? Aa, bak bunlar da kapı boncukları gibi. Kapı boncuğu şeklinde yapmışlar yine. Aa, ben bu siyah temaya bayıldım nedense ya. Şu bir de kalpli olan tema hoşuma gitti. Hani bir sevgililer günü kutlaması yapılabilir. İşte benim geçen 14 Şubat'ta yapamadığım gibi. Yani neyse. Şu dursun, yıldızlar, yıldızlara takmış durumdayım. Şu arkadaki öndeki panoyu öne çıkarmış oldu. Şurada bir kelebek var bakın, böyle parlak. Ama nasıl bir ışıklandırmaysa bakın sanki ahşabın üstünde de duruyormuş gibi oldu. Her şeyin üstünde duruyor yani. Böyle nereye koyarsanız koyun şunların üzerinde durabiliyor. Peki renkleri var mı? Aa, bir dakika, renklerinde şeyler değişiyor. İçerik yine kaset oldu. Şey var bakın. Şu arkadakini kaldırayım mı ben artık? Onu gördük. Tamam, daha iyi seçebiliriz şimdi böyle. Şöyle bakalım, evet. Şey neydi bu? İnek, hani o inek bitkimiz. Burada ne var? Bunu seçemedim. Palmiye ağaçları var. Lama mı o? Yine bir şey, gözlük takmış. UFO. Burada DJ o koymuş. Hani şu Social Bunny'deki şey karakterleri. Bu da böyle bir patlama gibi bir şey olmuş. Burada flamingolarımız var ki flamingolarımız The Sims 1'den bu yana bir klasik bahçe süsünde. Güzel. Burada ne var? Yer balonlarımız var. Aa, ben bu yer balonlarına bayıldım arkadaşlar. Neden dersiniz? Üzerine böyle ışık koymuşlar ya. Açıkçası çok hoşuma gitti. Yine bakın mesela bu mor rengi. Mor da benim için vazgeçilmez bir renk ya. Şu morun güzelliğine bakar mısın? Sarıyla birleşince ne kadar güzel oluyor. Tam böyle asil bir renk olmuyor mu? Tıpkı siyah gibi.
Yani siyah sarı da güzel yakışıyor birbirine. Şu kalpli temada bu kırmızıları da kesinlikle deneyeceğim. Kırmızıyı o kadar güzel yapmışlar ki böyle bir cart kırmızı değil. Ya böyle hani koyu renkte kullanmışlar ya da açık renkte kullanmışlar. Çok uyumlu olmuş birbirine. Bayıldım açıkçası. Onu da yine konseptimize uygun şöyle bir bırakayım kenarda. Bu da aynı zamanda şeyi hatırlattı bana. Üniversite değil. Lise paketindeki mezuniyet ortamı gibi yapılmış. Aslında bak o bunlarla da güzel süslenir o tarz şeyler, yerler. Bu da ayaklıklı balonumuz. Mesela bunu koyacak yer bulamıyorum şu an. Niye bunun önüne koydurmuyorsun? Şöyle mi koyacağız? Bunu gördük arkadaşlar. Bu barı da kaldırıyorum. Şöyle alacağım. Bunun da yine tabii ki aynı tonlamalarda renkleri var muhtemelen. Evet, bu pembesi, kırmızısı yine muhteşem. Yeşili çok boğmuşlar yeşile ya. Yeşil için ne gibi bir konsept düşündüm biliyor musunuz? Şu an geldi şu balonları görünce, böyle ayaklı falan böyle etek gibi açılıyor ya. Uzaylı. Hani uzaylı bir aile yaparsınız da bebekleri olur ya, hani baby shower'ını böyle yeşil balonlarla hani falan süslüyor musunuz gibi. Çünkü çoğu uzaylımız yeşil. Yine bizim şey renklerimizden, asil renklerimizden böyle koyu temalarda hani yine moru. Bu da hepten siyah. Bu hep siyahı böyle gotik temalarda kullanılabilir. Ama bence bu sarı siyah çok güzel. Hoşuma gitti bu sarı siyah olması. Evet, şimdi gelelim böyle bakalım ne varmış burada. Burada da sözde içecekler var. Gördüğünüz gibi hani pipetler, bardaklar. Şu ne çözemedim. Muhtemelen yazıda da bir şey yazıyor orada. Şeker olabilir belki. Hani poşetli şekerler oluyor ya, açıyoruz döküyoruz gibisinden. Bunun içerisinde artık portakal, limon, meyve kabukları. Tabii bunların şimdi de renkleri var mı? Suyun da rengi değişiyor dikkat ettiyseniz. Evet, güzel. Siyah da nasıl bir şey oluyor? Siyah sarıdakini beğenmedim ama siyahı beğendim. Sanki bu temaya şu an siyah daha yakıştı gibi. Morda da işte pek fena değil ama ya beyaz ya siyah kullanım için. Siyah daha güzel oldu bu masaya. Siyah çok yakıştı şu an. Evet, bir başka ne varmış burada? Snack işte burada da yenilebilir şeyler var. İşte patates çipsleri. Gördüğünüz gibi burada peynirlisi. Şu arkadaki ne? Çözemedim. Bonibon şekerler herhalde. Hani bu para atmalı makinalarda şeker böyle top gibi şekerler düşüyor ya. Ondan olabilir. Bunların renklerinde ne var? Siyah kapaklı, mavi temaya uygun. Siyah temaya uygun bir bu var. Yakışacak bir renk. Bunda pek fazla renk çeşitliliğine gitmemişler gördüğünüz gibi. Ama mavi mavi yoğunlukta mesela mavi yapsaydık her şeyi birbirine yakışacak bir mavi tema. Şöyle hemen çevirseydik. Evet, mavi de güzel duracaktı her şey. Demek ki kullanılmış olsaydı.
Bakayım. Bak mesela onun mavisini beğenmedim. Ha, bakıyorum şu an. Mavi temaya çeviriyorum hemen. Hemen de nasıl şey yapıyorum. Böyle kıvırıyorum olayı. Maviye döndüm. Şu ışık da mavi yansın. Ah, tamam. Hadi sen de mavi ol. Hop, temamız oldu mu mavi. Gördüğünüz gibi. Yine bu böyle yerden bir aydınlatmamız var. Böyle tavana çevirttirmeli falan böyle. Gördüğünüz gibi. Şu an etrafımız o kadar aydınlık ki yani o yüzden şey yapamıyoruz. Şu ışığı kaldırırsak mesela bunları da bir kaldırırsak nasıl yansıdığını göreceğiz. Bakın şöyle çeviriyorum duvara doğru. Bakın gezdirince bakın duvar nasıl aydınlanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Gezdirdikçe. Balona da mesela aydınlatmalar yapabiliyoruz. Şimdi mesela koydum bunu bir tanesini buraya. Şimdi bunun rengini şey renk olarak. Tamam mesela baz renk olarak siyah olsun. Ama ışığın rengini değiştirebiliriz. Hemen mesela şöyle yapıyorum. Giriyorum. Aa, bir dakika. Bakın bu ışıklı. Gördünüz mü? Aa, çok güzel bu led ışıkmış. Aşağıya doğru sarkan. Ben de kapı boncuğu gibi falan sandım ve animasyonu var. Bak şimdi bu olaya bayıldım. O olaya bayıldım. Hemen o zaman şunun da rengini dislight diyorum. Böyle maviye çeviriyorum. Bakın açık mavi, koyu mavi. Duvarımız nasıl mavi oldu? Ya da böyle bir cam göbeği rengi kullanabiliriz. Buna bayıldım. Peki şunun animasyonu var mıydı? Bu yok. Animasyonu yok. Bu odada mesela bakın o ışıklı şeyi kullanmamışlar. Animasyonsuz şeyi sevmiyorum ne hikmetse. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hadi menümüz gelsin. Tamam, zaten sona gelmişiz. Şöyle yapalım. Şu duvardaki birkaç şeyi kaldırayım. Şu balonları, şu ışığı ve şunu. Bu ışığı da kaldırıyorum. Balonumu çekiyorum böyle. Çünkü bakın burada bunu koyayım şimdilik şöyle. Şöyle koyayım. Gerçi bunu inceledik aslında. Koymamıza gerek yok. Burada baktık sis yaydığını. Tamam, evet. Onu koymuyorum arkadaşlar. Onu geri alıyorum. Baktık. Bu ışığa da baktık. Burada gördüğünüz gibi 10 dediğimizde açtı. Yerde işte şekiller yaratıyor renkli renkli. Gördüğünüz gibi. Tekrar onu orada da bir en son inceleriz. Şöyle renklerine bakalım. Bunların pek fazla renkleri yok gibi geliyor bana. Şöyle altın sarısı, siyahı, grisi, beyazı ve bu şey rose gold'u var. Tamam, okey. Bunda da yine aynı renklendirmeler var. Bu neymiş? Aa, bu neon ışık. Bu neon ışığa ben bayıldım.
Gerçekten bu güzel. Az önce de denedik ya şeyde. Evet, bu da böyle tek renk koyuyoruz. Renk seçiliyor. Çünkü ışıkla birlikte değiştiriyoruz. Bu ışıkla birlikte çok yakışacak bu. Yani ben öyle inanıyorum. Şu televizyon. Televizyonumuzu bir alalım. Şu ışığı kaldırmadım mı ben? He, televizyonumuza bakacağım şimdi. Neden? Şimdi arkası beyaz, sarı, pembe, yeşil, turuncu, kırmızı, beyaz. Sonra sarı, pembe, açık yeşil, koyu yeşil, mavi mora doğru gidiyor. Turuncudan kırmızıya gidiyor ve komple siyah. Siyah da zaten duvara yansıyanmış. Ha, sadece düz televizyon diyor. Kavesli televizyon diyor. Ha, mavi konsepte çevirmiştik. Mavi olarak dursun. Sonra bir de bir şey koymuşlar böyle. Hoparlör koymuşlar. Bunun bir renk seçeneği var mı? Evet, gold, işte rose gold, silver ve beyaz olarak onu da yine koymuşlar öyle. Ve şimdi disko topumuza bakıyoruz. Siyah disko topu var, pembe disko topu var, sarı var, beyaz var ve gri rengi var. Şimdi orada şey yapamamıştık. Şimdi şuraya bir beyazını alıp koyuyorum. Ve yine oyun modunda çok fazla yakınlaştığımızda yok oluyormuş arkadaşlar, bakın. Şimdi bir tekrardan buna set diyorum, dislike diyorum. Renk değişikliklerinde bakayım. İçerideki mesela sarı da sarı, yeşil, mavi, pembe tonlar, yeşil, sarı, turuncu ve beyaz. Biz yine böyle beyaz kullanalım. İçeridekini değiştirememiştik. Bu demek ki bunun asıl tonu beyaz, pembe demek ki. Evet, pembe olduğu için bunun tonu pek fazla bize diğer böyle ışıkların rengini yansıtmadı ama beyaz seçtiğimizde ışıkların rengini yansıtıyor. Kurt Adam'la film izliyor demek ki bizimki Kurt Adamlar uluduğuna göre. Evet, dediğim gibi az önceki bunları da es geçiyorum dedim. Bunda renk değişikliği yapamıyoruz demek ki. Sabit, sadece izleme var. Bunda da renk değişikliği yapıyorduk ama çıkardığı sis yine aynı demiştik. Beyaz sis çıkartıyor. Sadece etrafa yansıttığı ışığın rengi farklı. Onu böyle biraz yakından incelemek istiyorum. Dislike dediğimde işte içindeki ışık gördüğünüz gibi bakın turuncuysa turuncu değişiyor. Tabi etrafımız çok aydınlık olduğu için bunu bize yansıtmıyor. Şöyle sıcak bir sarıyla devam edebilir o. Çok güzel bir paket. Açıkçası eşya paketlerini dediğim gibi ben çok seviyorum. Ve böyle zenginlik kattı bu parti paketi. Özellikle bu disko topuyla beni yani vurmuş oldu kalbimden. Şu ışıklı neonlu akan Şeylere de bayıldım. Duvar süsü mü diyeyim artık, ne diyeyim, ışığı diyeyim, bayıldım. Renk uyumları birbiriyle çok muhteşem, güzel. Harbiden çok bu sefer güzel şeyler yapmaya başladılar. Hani bazı paketlerde çıkan ürünler çok uyumsuz oluyordu mobilyalarda bile. Renk tonlamaları birbirini tutmuyordu ama artık bunlara çok dikkat ediyorlar. Evet, güzel paketmiş. Parti paketini almanızı öneririm açıkçası. Artık hani verdik 5 dolar ama bakalım kartımıza ne kadar yansıyacak onu da göreceğiz ekstremiz geldiği zaman. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.